Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Telefonunuz bu moda girdiği zaman hiçbir şey silinmeden ne yapmanız gerekir onu size paylaşacağım. Evet, bu format modudur. Bilgileri silinmemesi için tuşlama yapmamız gerekir. Diyelim ki Wipe Data Factory Reset dediğiniz zaman içindeki bütün bilgiler silinir. Ama telefon dondu. Reboot System Now'den Power tuşuna basıyoruz. Yeniden başlatmış oluyoruz. Hiçbir şey silinmeden telefonunuzu kurtarmış olursunuz. Evet, bakalım şu anda cihaz açılıyor. Desen kilidi vardı. Eğer ki desen kilidi kaldırıldıysa içindeki bilgiler silinmiştir. Ama desen kilidi kaldırmadıysa içindeki bilgiler silinmemiştir. Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz. Bu marka model fark etmez. Telefonunuz format moduna girdiği zaman içindeki bilgileri silinmemesi için Reboot System Now Power tuşuna bastığınız zaman içindeki bilgileri silinmeden telefonunuzu açmış oluyorsunuz. Bilginize. Evet, gördüğünüz gibi desen kilidi kaldırılmamış, yani silinmemiş. İçindeki bilgiler duruyor demektir. Evet, gördüğünüz gibi telefon yeniden başlatılıyor. Ve içindeki bilgiler de duruyor. Ana menüye gelelim. Evet, hiçbir şey silinmemiş. Şurada gördüğünüz gibi oyunlar falan duruyor. WhatsApp'ıdır, Facebook'udur, Instagram'ıdır. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.